Evet, merhabalar, bugün Start Survey adında bir indie korku oyunu oynayacağız. Bu da The Closing Shift gibi hani korku üzerine değil de daha çok gerilim üzerine yapılmış bir korku oyunu. Bize böyle sorular soracak falan. Etrafımıza baktıracak. Bir şey çıkarsa korkarız, çıkmazsa da artık gerileceğiz falan, bilmiyorum ben de oyunu. Şimdi bize sorular soracak, inşallah sıkıntı çekmeyiz sorularda. Start Survey diye hemen başlayalım. Bu arada oyunda bir menü falan yok. Gününü... Ne oluyor lan dışarıda? Gününü güzel geçiriyor musun? Yani geçiriyorum, evet. Şu an sıkıntı yok. Do you have any? Sorumluluklarım var mı diyor. Yani video çekmek sorumluluksa evet. Etrafına bak. Bakayım. Baktım. Çevreni tanıyabildin mi diyor. Hani alışabildin mi? Valla normal bir odada yok, alışamadım. Oğlum dışarıda kıyamet mi kopuyor, ne oluyor? Nerede olduğunu biliyor musun? Hayır. Hiç panik atak geçirdin mi? Abicim susar mısın? Hah, hiç panik atak geçirdin mi? Hayır. Kendi varlığını sorguluyor musun diyor. Evet. Oluyor yani, bayağı oluyor. Tanrı'ya inanıyor musun? İnanıyorum. Evet. Bu soruları kendin mi yani bir baskı altında olmadan mı cevaplıyorsun diyor. Evet. Evet. Arıyor. Bu kelimenin ne demek olduğunu bilmiyorum. Ha, emin misin? Kesin mi falan diyor. Evet. Odanda rahat mısın diyor. Yani rahatım, evet. Işıkları kapatsan, kapansa korkar mısın diyor. Vallahi şu an gerçek hayatta ışıklar kapalı olduğu için korkmam muhtemelen. Hayır. Kapı niye açıldı? Diye. Ne zaman öleceğini hiç merak ettin mi? Evet. Oo, şu kapıyı örtebilir miyiz? Ha, son zamanlarda masanı temizledin mi diyor. Hayır. Open the folder. Ne çıkacak? Pick up. Bu ne? Hani bu resmin üstündekini tanıdın mı diyor. Vallahi bembeyaz bir şey olduğu için hayır. Oğlum onu at dedi de atayım. İnternete erişimin var mı diyor. Evet. Lan nasıl sorular soruyor ya? Düşmanların var mı? Öyle ciddi bir şey yok. Birden kaybolsan seni tekrar böyle hani bulmak için arayacak bir kişi var mı? Vardır. İlla ki vardır. Niye olmasın? Ben kötü bir insanım. Arıyor olan yalnız mısın? Evet. Çığlık atsan kimse duyabilir mi? Evet. Var ya, öyle bir duyurur ki. Yani. Arkandaki kişiyi tanıyor musun mu? Ya Allah'ını seversen. Tamam, yok bir şey.
Ya ağzına Allah'ım ya Rabbim. Yalnız mısın? Gerçek hayatta yalnızım da oyunda değilim. <clears throat> Sakin ol. Tamam, sakin ol diyor. Hayır. Vallahi bunun ne demek olduğunu anlamadım, o yüzden hayır diyorum. Hayatın bir anlamı var mı? Var, illaki var. Niye yaşıyoruz ki o zaman? Bir anlamı yok. Kim olduğunu henüz biliyor musun? Evet, yani gerçek hayatta biliyorum da oyunda bilmiyorum. Ne olduğunu biliyor musun? Hayır mı demem lazım, evet mi? Hayır diyeyim. Evet, gene geldi uzun bir şey cümle. Vallahi hiç anlamadım, o yüzden yes diyorum. PC mi? Hayır. Ne zaman sorularıma gerçekten doğru cevap verdim mi? Ha, gerçekten mi cevap? Aynen onun gibi bir şey. Ha, pardon. Sana soru sorduğunda gerçekten cevaplıyor musun diyor. Evet. Tamam. Vallahi burada şok yazdığı için hiçbir şok geçirdim mi anlam. Yani öyle bir anlam çıkartıyorum. Hayır. Muhtemelen soru öyle değil ama ben öyle bir anlam çıkarttım. Gerçeği bilmek ister misin? Evet. Niye bilmeyeyim ki? Niye istemiyor yani? Pencereye bak. Bakayım. Bakıyorum. Look around diyor. Computer'da bakıyorum. Ne oluyor lan, müzik falan geldi. Bu gerçek değil. I made this world. Bu benim dünyam. I made you unuttum. Burada bir mesaj mı vermek istiyor acaba? Bakalım. Sonunda özgür müsün? Öyle bir şey değil galiba. Oğlum. Nasıl bir oyun lan bu? Evet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bayağı garip bir videodu. Farkındayım. Yani inşallah çevirileri falan doğru yapmışımdır. Eğer yanlış yaptıysam beni dakikasını yazarak düzeltebilirsiniz yorumlarda. Start Survey böyle bir oyundu. Zaten 80 MB mi ne yani oyun ve ücretsiz, isterseniz girip oynayabilirsiniz. Bayağı şey bir oyun. Gerilim yani. Hiç korku yok ama gerilim. Yaklaşık bir 10 dakika veya 5 dakika falan sürüyor. En az yani 5 dakika sürüyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle indie korku oyunları isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere. İyi günler.